Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. Bugün çok güzel bir video yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer kaydedicimi değiştirdim. Çok güzel bir uygulamaya geçtim arkadaşlar. Normalde telefonun kaydedicisinden yapıyordum. Ama güzel bir kaydediciye geçmek biraz iyi oluyor. Evet. Ben görüntümü açacağım. Size de kendimi göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Bak. Hoppa. Şöyle elimi göstermemeye çalışıyorum ama bu sefer de gidiyor arkadaşlar. Elimi görüyorsunuz. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Evet, zıplıyoruz. Kameradan belki görüyorsunuzdur inşallah. Sesimi de duyuyorsunuzdur. Bilmiyorum sesim açık mı kapalı mı. Çok güzel bir parkur oyunu arkadaşlar. Tavsiye ederim Roblox'ta. Adını tam bilmiyorum ama biraz karışık olduğu için paylaşamayacağım adını. Ama güzel oyun yani. Buradan Berre TV'ye selamlar. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah Allah, hep düşüyorum. Allah Allah. Arkadaşlar yapacağım. Bu birinci bölüm. Parkur oyunun birinci bölümü. Bayağı parkur oyunu gelecek. Yeni parkurlar gelecek. Hayırlısıyla. Bu galiba hastane işareti oluyor. Aranızda 5. sınıfa geçenler, 6. sınıfa ya da üniversiteye gidenler vardır arkadaşlar. Bir dakika. Oo, düşüyordum arkadaşlar. Son anda, vallahi son anda. Arkadaşlar. Biraz bu kolaymış. Şu da çok kolay arkadaşlar. Tık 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 geçeriz değil mi arkadaşlar? Her şey için çok kolay bizim için. Şöyle size bakıyorum. Göz kırpıyorum.
Oh, bir şey olmadı. Ha, bu kolay biraz. Zor. Ah, zor dedim. Düştüm arkadaşlar. Ben Roblox'ta bir tane daha video çektim. Onu da paylaşacağım. Bu videodan sonra paylaşacağım arkadaşlar. Bütün videoları çekiyorum. Ondan sonra yüklüyorum arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. O belge kazandım. Belge. İyiymiş. 100 vermişler. Çok güzel yeni videolar. Aa! Geçtiğim yere bir daha geçiyorum şu anda. Yanlışlıkla ters yere geçtim ya. Ah, gitti. Ha. Evet. 13 seviyesindeyiz arkadaşlar. Hayırlısıyla geçeceğiz ve devam edeceğiz hayırlısıyla. Ya ben neden bu kadar düşüyorum arkadaşlar ya? Ama bir dahakinde bir daha hiç deliklere çok dikkatli olacağım dedim, yine düştüm arkadaşlar. Ha, bunlar şey çünkü boşlukluymuş bunlar. Ah be, kaydım arkadaşlar ya. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum ve bye bye. Sizi çok